Ha, burada şey veriyor bana. Şu üçlü atan pistolle başladım.
Herkese ondan başlıyor. Bilal.
Yok, harita her haritada farklı olmuş.
Çok gecikme var.
Allah, korktum lan. Aha, sen öldürmüşsün beni.
Ben mi öldürmüşüm?
Hmm.
Vallahi kim öldürdüğüme hiç bakmıyorum bile.
Yatıyorlar mı bunlar? Adam bulamıyorum.
Yatıyorlar tabi. Ne sandın?
Ha.
Ne kadar iğrenç bir silahmış bu ya. Neyse, oynamaya çalışalım.
Killcam'i izleseydim adamı ateş etmediğimi görmüştüm ama.
Hadi be. Kimdi o?
Deprem oluyor.
Aynen. Şuralarda birileri vardır. Kesin. Adam burada bile yatmış ya. Kediymiş. İyi, yabancıya gitmemiş.
Burası nereye çıkıyor?
Evet, şükür silah diyebildik.
Hangisi o taramalı mı?
Aynen.
Double aldım.
Ne? İkinci vurdum bendim.
Aha. Uf, bu nasıl bir silah ya?
Bilal yatıyorlar ya. Böyle bir şey yok ya.
Bu ne lan? Grenade Launcher aldım.
Aynen.
İyi kurtuldum. Bu neymiş? Emtar galiba bu.
Aa, o nasıl bir silah ya? Pistol şeymiş o, MTAR zannettim, meğerse sniper'mış o.
BKS o ya.
Ne oluyor ya? Oha!
Beni öldürdün çünkü.
Böyle oyun mu olur ya? Bu Ronaldo birinci ama tam bir noob oyuncu ya.
Baksana kapı arkalarına yatmış ya.
Kahretmesin ya. Yine mi Ronaldo's? Kasmaya başladı. Niye öyle? Niye böyle oldu şimdi? Hadi be, adam zannettim onu.
Bilmiyorum.
Kasıyor şu an deli şekilde.
Senin sistem bir sorunun var o zaman ya. Bu oyun bende kasmıyor şu an. Sende kasıyorsa bir sıkıntı var.
Allah Allah, ama hard disk'te, şu an HD kayıt yapıyor. Belki ondan olabilir.
Yok, bu işler olmayacak böyle.
Bu ne ya?
Adam 15 yapmış yata yata ya.
Bu ne ya?
Ben rastgele oynuyorum valla. Gecikme yetmiyormuş gibi. Bir de kamp yapıyorlar.
Aa, nasıl ya? O adamı nasıl öldüremedim ben? Hadi canım.